Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in birbirinden güzel, tam farklı bir şekilde çekiminden yepyeni kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Ve Vogue dergi çekiminde yer alan pozlarıyla dikkat çeken Demet Özdemir kocası tarafından da çok beğenildi ve Oğuzhan Koç Demet Özdemir'in resimlerini çok iyi buldu, çok profesyonelce buldu. Sizler için yeni karelerini de bir araya toplayıp paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi sakın unutmayın. Her zaman sizlere yepyeni kareler, yepyeni fotoğraflar paylaşım edeceğim arkadaşlar. Ve takipte kalırsanız çok sevinirim. Demet Özdemir ve Can Yaman'la ilgili yepyeni bir gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, izlemede kalın. Yepyeni haberi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve yorum kısmında yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı tek tek inceleyeceğim arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.